Merhaba sevgili çocuklar. Bugün hikaye saati için seçmiş olduğum hikayenin ismi Lütfen Bay Panda. Lütfen demek ne kadar önemliymiş, buna bakacağız şimdi. Haydi bakalım. Evinin en sessiz köşesine geç ve benimle birlikte hikayeyi okumaya başla. Lütfen Bay Panda. Donut ister misin?
Bana pembeyi ver.
Hayır, alamazsın. Fikrimi değiştirdim. Donut ister misin?
Ha, mavisiyle sarısını istiyorum.
Hayır, alamazsın. Fikrimi değiştirdim. Donut ister misin?
Hayır, git başımdan, istemiyorum.
Donut ister misin? Hepsini istiyorum. Sonra biraz daha götür. Hepsini yemek istiyorum. Hayır, alamazsın. Fikrimi değiştirdim. Donut isteyen var mı?
Merhaba, donut alabilir miyim? Lütfen Bay Panda.
Hepsini alabilirsin.
Ha, çok teşekkür ederim. Donut'a bayılırım.
Rica ederim. Ben donut'u hiç sevmem. Hikayemiz burada bitti çocuklar.